Aşk ile.
Hu abi, hu.
Aşk ile.
Nasılsınız?
Buyurun.
İyi misiniz? Herkese selam gönderiyorum.
Şükürler olsun.
Sağ olun, sağ olun. Abi size nasıl
Aşk ile Güney Azerbaycan'a selam, sevgi, saygı, dua ve e, şükranlarımızı gönderiyoruz. E,
selam bizden size olsun.
aşk ile olsun.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
E,
Sadece bir dua edeceğim. İnşallah herkes de amin der.
buyurun. Amin.
Allah'ımdan istiyorum sizi ankanıza en kısa sürede çattırsın.
Amin, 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 amin.
İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah abi.
Amin, amin, amin.
Amin.
Kurban olayım. Amin. Dünyadaki kendi adıma istediğim tek şey ona kavuşmak, onunla evlenmek. Aslında onunla evlenmemiz tüm insanlığın hayrına.
İnşallah.
Ankalarla birliktelik Rabbanidir, e, evrenseldir.
İnşallah.
On, e, Ankaların bir araya gelmesi bütün insanlığın hayrınadır. Bütün insanlığın, onların göz göze bakışları, el ele tutuşları dahi tüm insanlığın hayrınadır.
İnşallah.
Allah razı olsun. Edebileceğin en büyük dua ettim. Aşkına. Buyur sorularını alayım.
İnşallah. Şimdi ben birkaç tane sorum var. İzin verirsiniz onları soracağım.
Buyur. Buyur abi.
Herkesten de önceden e, e, kusuruma bakmayın. Bazen sözleri e, yanlış söyleyebilirim. Çünkü sonuçta okuman Türkiye, İstanbul, sizin Türkçeyi okumadan öğrenmişim. Bazen <laughs> olabiliyor. Kusuruma bakmayın.
Estağfurullah. Ve Azerbaycan'ı özel seviyorum.
Şimdi
Bütün Azerbaycan'ı. Kuzeyini de güneyini de.
evet, teşekkür ederim abi.
Azerbaycan deyince canımdan can akıyor.
Sağ ol abi, sağ ol, sağ ol.
Aşk ile.
Abicim birkaç sorum var. Hepsini bir arada mı sorayım yoksa teker teker mi sorayım?
Buyur. Hepsini bir arada sor.
Tamam.
Unutursam tekrar sorarsın. Buyur abi.
<laughs> Tamam. O zaman birincisi bu ki geniş zaman dilimi çok fazla kullanıyorsunuz siz de.
Geniş zaman tekamül dairesi.
Bunu e, tekamül dairesi. Aynen aynen. Geniş zaman tekamül dairesi. İkincisi sonsuz eksi bir
Çok güzel bir soru.
şık.
Evet.
Sonsuz eksi bir şık. Bu açıklamanızı rica ediyorum.
Allah razı olsun. Kim soracak diye merak etmiştim o soruyu.
Diğeri ise
Güzel bir soru.
Teşekkür ederim abi.
Güzel soruları seviyorum.
Allah razı olsun. Diğeri ise e, biz buna inanıyoruz. Kur'an zamanda akar vaziyette. Yani her zaman geçerlidir. Değil mi?
Tabii ki Kur'an her zaman geçerlidir. Kur'an e, ezelden evvel, Allah insanı yaratmadan evvel Kur'an'ı yarattı.
Çok güzel. Şimdi çok güzel. Şimdi Hucurat e, suremizin yedinci ayetini siz cenaplarınızla üstüne basarak e, buna dikkat edin canlar. Basarak kaç kere peş peşe söylediniz. Onu biraz açıklar mısınız?
Hucurat, evet.
Hucurat yedinci ayet, yedinci ayesi.
Tamam.
Ayeti. Ee,
İlk ayet on yedinci ayet Hucurat suresinde e, son derece önemli konular var. Son derece.
yedinci, evet, onu yedincisi e, ve e,
Buyur,
birisi de bu ki
Buyur abiciğim, dinliyorum.
birisi de bu e, büyük hasat zamanı denilen bir şey çok duyuyorum. Bunu gerçek midir? Öyle bir zamana varıyoruz, öyle bir şey olacak mı? Büyük hasat zamanı.
Öyle ulu, ulu ruhlar elendi ki hasata takıldı.
Bunu sormak istedim.
Öyle ulu ruhlar hasata takıldı ki. Yani kim, ben şöyle anlatayım. Ben e, herhangi bir video falan kimseyi izlemem. Bir, bu Kur'an-ı Kerim e, meali Seyyid Engin Yalnızoğlu, Allah ondan razı olsun. Bazen Fes'te onu takip ederim. Hatta e, kendisini e, Instagram'da insanları aldatıyorlar hocam ne olur Instagram'a girin diye şey yaptık. E, davet ediyoruz. Aldatıyorlar. Yani hayatını İslam'a adamış bir adam. Ya adamın hiçbir bizim gibi parayla, pulla, makamla, şeyle hiçbir derdi olmayan bir adam. Bizim İmam Ali'den öğrendiklerimizi anlatan kitapları var.
Allah razı olsun.
Çok kitapları var. Yani onun dışında şey ama hasat zamanı şu an hasat olunuyor. Ama kim ne dedi, ne maksatla dedi onu bilmiyorum. Ama hasat zamanı ve öyle ulu ruhlar düştü ki isimlerini Adem olarak söylesem, Adem olarak desem ki işte bu eski büyük, büyük ulu ruhlar düştü desem, insanlar beni linç ederler. O kadar ulu ruhlar düştü.
Anlıyorum.
Yani çok kaygan bir zeminde yaşıyoruz.
Anlıyorum.
Başka sorun var mı?
Anlıyorum.
Birisi de şimdi biz buyuruyorsunuz ki her bir anda yaşadık her şeyi. Yaşadık.
Evet.
Bitti, bitti. Değil mi? Şu an yaşadıklarımızı izliyoruz. Değil mi?
Seyrediyoruz. İzliyoruz. Yani o bizim hakikatimize göre.
Seyrediyoruz. Evet.
Yani hakikatimize göre değişiyor.
Hı hı.
Aslında her şey oldu. Yani bakın evrenler, boyutlar hepsi hikaye. Bir cennet, bir cehennem var. Ya cennetteyiz ya cehennemdeyiz. Bunların hiçbiri yok. Geçmiş on dört milyar yılda yok. Gelecek yirmi sekiz milyar yılda yok. Bu boyutlar vesaire. İşin detayına yetmiş bin zaman boyutu, dört yüz yirmi bin mekan boyutu toplamda. İnsanlar bunu hayal dahi edemez. dört yüz doksan bin boyutluk bir kainat var. Bunların hiçbiri de yok. Cennet veya cehennem var. Başka hiçbir şey yok.
Hı hı. Peki şimdi e, biraz da geçen derste o mavi ve pembe ceketi buyurdunuz ya.
Sorular çok güzel.
Orada bir şey yani aklıma takıldı.
Evet.
E, Teyyul ez ve zaman. Yani zamanda ve mekanda gidip geri gelmek.
Evet.
Zaman geçmişe ve geleceğe gidip gelmek. O buyurduğunuz e, ben onu alıyorum. Yani bu vardır diye sizin geçen derste buyurduğunuz ceketler.
Evet. Evet.
Ben onu aldım. Var mıdır, <laughs> yok mudur o? <laughs>
Anlatacağım. Ee, sorularınızı anlatacağım. Sonsuz eksi bir. Şimdi e, bitti mi soruların abim benim?
Bitti abi, bitti abi, bitti.
Tamam. Ee, unuttuklarım olursa tekrar. Hep soruların hepsi çok güzeldi. Keşke teker teker şey yapsaydık. Sonsuz eksi bir şey.
<laughs>
Ee, o. Al, niye sonsuz değil de sonsuz eksi bir ışık? Allah mülkünde ortak kabul etmez. Az önceki ayetlerden birinde hangisinde olduğunu şey yaptım. Allah tektir. Allah her birimize aynı şıkları sundu. Matematik düzlem. Aynı şıkları sundu. Her birimiz dünyanın, kainatın her yerinde doğduk, büyüdük. Yani zengin olduk, fakir olduk, devlet başkanı olduk, köle olduk. Her türlü şıkkı sundu. Ama dedi, her şık oynarsınız ama Allahçılık oynamayın dedi. Buna izin vermem. Her şık oluyorsunuz. Ama dedi Allah olamazsınız dedi. O sonsuz eksi bir niye sonsuz şık sunmadı derken bunu anlatıyorum. Çok güzel bir soru. Yani piyasada herkes Allah ya. Herkes kendini Allah zannediyor ya.
Görelim onların nerede olduğunu.
Öyledir, öyledir abi. Öyledir abi.
E, öyle bir şey yok.
Öyledir.
Allah bize sonsuz şık sundu. Yani e, Yezid, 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 Melun Yezid'e de aynı şıkları, aynı imkanları sundu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'a selam olsun, kurban olurum onun bastığı toprağa. Onun Allah'ına kurban olurum. Ona da aynı şıkkı sundu. Kurban olduğum adı aşk olan Allah, adili mutlak olan Allah, Resulullah'a da aynı şıkkı sundu. Ebu Süfyan'a da aynı şıkkı sundu. İmam Ali'ye de aynı şıkkı sundu. Muaviye'ye de aynı şıkkı sundu. O Melun'a da aynı şıkkı sundu. İmam Hasan'a da aynı şıkkı sundu. Mer Mervan Melun. Mervan Melun var ya, Yezid'den Muaviye'den de tehlikelidir. Onu kimse pek bilmez. Onu en tehlikeli, en kahpesi de odur. Onların arasında en tehlikelisi odur. Yani. Aynı şıklar sundu.
Odur.
Ama birileri cüzi iradesiyle iyiliği tercih etti, birileri kötülüğü tercih etti. Hiçbirimizin bir gücü yok. Neyi tercih ettiysek dünya sinemasında, tiyatrosunda onu oynadık. Olay bu. Ee, şimdi gelelim. Ee, bak, Allah e, sonsuz eksi bir şık sundu. Yani Allah dışında her şey olabileceksiniz. Yani Allah'ın insanı matematik. O andan bahsediyoruz. Allah'ın insanı matematik. Allah'ın dili matematik. Sonsuz eksi bir ışıkta bize cüzi irade verdi. Tercih edin dedi. Ne ediyorsanız dedi, e, ben sizin tercihinize saygılıyım. Sizin cüzi iradenizdeki tercihinize saygılıyım. Ona göre sınav nerede bitti? Ta kainat dediğimiz düzlem yaratılmadan Elest Bezmi'nden çok daha önce bitti. Sınav orada bitti. Ama biz Allah guyub olan Allah biliyor. Bütün gayba hakim olan Allah biliyor. Bizler bunun farkında değiliz. Buraya kadar tamam mı abicim?
Tamam.
Sınav orada bitti. Yani biz ne tercihlerimizden sınav olduk. Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, selam olsun ona, kurban olurum yoluna. Ee, övünebileceğimiz tek şey tercihlerimizdir. Tercihlerimizdir. Bunun dışında övünebilecek hiçbir şeyimiz yok. Hiçbirimizin yani parmağımızı kımıldatmaya gücümüz yok. Fişimiz kesildiği an, e, o geniş zaman tekamül dairesindeki fişimiz kesildiği zaman parmağımızı bile kımıldatamıyoruz. Anladın kurban olayım Allah'ına.
Anladım.
E, yaprak kımıldamaz Allah'ın takdiri olmadan.
Anladım.
Yani kadiri mutlak o güce sahiptir. E, orada sınav bitti. Sınav ta e, kainat yaratılmadan önce bitti. Ve Allah dedi ki bunun bir sağlamasını yapalım. E, sordu. İki defa ben, ben, Rab, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. O kadar merhametli Allah ki, o kadar merhametli Allah ki sorunun cevabı sorunun içinde.
Or, e, e, orada ilk soruyu sorduğunda bir kısmı secde etti, bir kısmı etmedi. Bir kısmı secde etti, bir kısmı etmedi. Tekrar sordu. Secde edenlerin bir kısmı gene etti. E, iki secdeyi de yapmış oldular. Mukarreb ruhlar oldular ki mukarreb ruhlar da kendi aralarında kademe kademe. Allah katında bir hiyerarşi vardır. Tercihlerimize göre bir hiyerarşi oluşmuştur. Kim ne kadar sevgiden, iyilikten yana tercih ettiyse, o yolda gayret ettiyse ona göre bir hiyerarşi vardır. İşte onlar salihler, salihler arasında peygamberler, peygamberler arasında da özel peygamberler vardır. Yani e, kademe kademedir. on ikilik bir sistem mevcuttur. İlkiniz ilk secde edip de ikinci secdeyi etmeyenler, İblis de bunlardan biridir. Yani şu anki Netanyahu'lar, şu anki Trump'lar o zamanlar ilk secde eden büyük zalimlerden. Ee, yani ilk secde önemli değil. İlk secdeyi yapıp da belli bir şeye gelip e, etkinliğe, güce erişip sonradan ikinci secde, yani zirveye çıkmak önemli değil. Zirvede kalabilmek önemli. Her türlü şart ve koşulda Allah'ın o matematiğinde hep e, iyilikten, sevgiden yana. Yani zalimlere karşı sert, mazlumlara karşı şefkatli olmak gerekiyor. Bizi bazen sert bulanlar var. İşte Maide elli dörtte iyi de ben e, kediye, köpeğe karşı, mazluma karşı veya e, ne bileyim biri saçı açık yok bilmem şu bu insanları dışlayan biri değilim. Ben insanları aldatanlara, insanları kandıranlara, özellikle Allah ne buyuruyor? Ee, insanları Allah ile aldatandan daha büyük zalim var mıdır? O zalimlere karşı o şekildeyiz. İkinci, ilk secdeyi yapmayıp ikinci secdeyi yapan bir kısım daha oldu. Bunlar meymene. Fakat e, dereceleri yüksek değil. Yani alt kademedeler. Tuba ağacının alt kademelerindeler. Bir de ikisinde de secde etmeyenler var. İkisinde de secde etmeyenler var. Bunlar kötü. Fakat ilk secdeyi yapıp da ikinci secdeyi yapmayanlar kadar kötü değil. Çünkü bunlar zaten e, belli bir şeye erişemediler zaten. O bağları vesaireleri yok. Ama onlar belli bir iradeye sahip oldu. Belli bir güce sahip oldu İblis. E, ama daha sonra kaybettiler. Kötülük yok yani. Onlar kadar kötü değil. İki secdeyi de yapmayanlar ilk secdeyi yapıp da ikinci secdeyi yapmayanlar kadar kötü değil. Allah buyurdu orada. Dedi ki sizler cennete, sizler cehenneme. Cennetlik kullar tabii ki memnun. Cehennemlikler dedi ki Allah'ım dedi bizi dünyaya gönder, belki kazananlardan oluruz. Kurban oldum Allah. Ya sınav bitti, sağlaması yapıldı orada. Ya niye dünyaya göndersin? Niye yaratsın? Simülasyon yarattı.
Simülasyon yarattı. Geniş zaman tekamül dairesi. E, spiritüeller e, dördüncü boyut diyorlar. Hatta e, orası e, bilmedikleri bir bilgi vereceğim burada. İlk defa duyacaklar muhtemelenler. E, merak etmeyin, yakın zamanda da anlatırlar, biliyoruz falan diye. Aydır orası. Dördüncü boyut dedikleri aydır. Bildiğimiz ay. Orası bir gemi gibidir. Dördüncü boyut aydır. Bak e, ilk defa duyuyorsunuz bunu burada.
Aynen, aynen abi.
E, dördüncü boyut aydır. İşte geniş zaman tekamül dairesi diyoruz. Allah hadi şey yapayım dedi. E, geniş zaman tekamül dairesinde bir kainatı yarattı. Sizi buraya oturtuyorum dedi. Oturtuyorum dedi. Neyi tıklayacaksın? Ne tercih ettiysen cüzi, pardon, e, zerre aleminde kainatı yaratmadan evvel, ya simülasyonu yaratmadan evvel e, ne tercih ettiysen cüzi iradenle neyi tercih ettiysen burada onu tıklıyorsun. Farklı değil. Yani orada bilincimiz var. Oradaki bilincimiz zerre alemindeki irademize tıklıyor. TikTok, TikTok. Burada da yaşadığımızı zannediyoruz. Geniş zaman tekamül dairesi dediğimizde bu. Ee, çok güzel sorularım vardı abiciğim. Onları da e, tekrardan sor.
Şimdi abi özür dilerim.
Hasat zamanı.
Bir soru şu an <laughs> şimdi beş incimiz buyur, buyurdun ya, beş incimiz sadece garanti değil mi?
Evet. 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 O kadar kaygan bir zemin.
Diğerler herkes
Sevgi Peygamberi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyha, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin. O da Kur'an'la şeydir. Yani e, bakın nasıl anlatayım.
abi.
E, İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın deyimiyle bir milyon tane Adem geldi geçti. O kadar çok Adem gördüm ki o yolculukta sayamadım ama e, bizler imamlarımızın her sözünü doğru kabul ettiğimizden dolayı e, yani aksini söyleme terbiyesizliğini bulunamayız. E, bundan önceki Adem'de yani dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu Adem'in e, her Adem her kıyamette iki perdeden oluşuyor. İlk perdede aydınlanma, ikinci perde o harikulade. İlk perdede zulüm vesaire yaşanıyor, ikinci perdede adalet gerçekleşiyor. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu Adem'in ilk perdesini Azazil olarak kapatan, Azazil olarak kapatan, ya Allah'ın kıymetlisi olarak kapatan ikinci perdenin sonlarında Ade, e, son Adem'i, Kur'an'da anlatılan Adem'den dolayı Allah'a isyan etti, kibre düştü, oldu iblis. İblis olunca ne oldu? Hiçbir gücü yok, kalmadı. Bütün yetkileri alındı. Sadece insanları korkuya düşürerek, endişeye düşürerek vesvese verebiliyor. Yani bizler negatif duygulara düşersek onlar güçlü. İnsan bedenindeki e, varlıkların, insan, yani baktığımızda yüzde yetmiş beşi insan değil. İnsan değil. Fakat hiçbir güçleri de yok. Yani altı milyar dört, altı milyar dört yüz milyon insan bedeninde negatif varlık var. Yani tam sayıyı bilmiyorum tabii ki. iki milyar yüz milyonu insan. Onların tümünün hiçbir gücü yok. Buradakinin en alt kademe dahi, meymenin en, en alt kademesi dahi güçlü. Çünkü kaynakla bağı var. Onların kaynakla bağı yok. Biz yani insanların, iyilerin en basiti dahi onların tümüne meydan okuyabilecek güce sahip. O bilinçte değil. Hele ki iyiler o kolektif gücü bir araya getirseler Siyonizm çöktü. Siyonizm kağıttan ejderha. Hiçbir güçleri yok.
Anlıyorum.
Evet, e, sorduğum sorulardan hangileri kaldı cevaplanmadık?
Şimdi abi
Çok güzel. Hasat zamanı.
Kur'an'la ilgili her zaman.
Ha, hasat zamanı dedim. Ben öyle bir videoya denk gelmedim. Ama bizzat tanığım iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında cücelerden olan Nisan ayı sonunda e, iktar aldı. Ağustos'ta taraf değiştirdi. İblisin tarafına geçti. Ve son bir buçuk yılda o kadar ulvi ruh düştü ki tahmin edemezsiniz. Yani bir iblis dediğimiz Azazel'in bir zamanları makamı bu e, Evliyaullah'ın çoğunu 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 geçmişti. Yani kimin düşeceğinin garantisi yok. E, kıyametin tarihini sadece Allah bilir. Sadece Allah bilir. E, işte bu iki kişi daha o kesin garanti alacak. Yani e, bir sonraki ilahi kitapta şu an e, o an andan bahsediyoruz ya. An e, üç celselik bir mahkeme. Birinci celsesinin sonundayız. Birinci celsesinin sonunda ilk perdeye kadar beş kişi garanti, ikinci perdede iki kişi daha garanti olacak. Yani geçmiş zaman, e, mesela şunları görebiliriz bu dönemde.
Hmm,
Ben tanık oldum. İşte çok büyük şeyler, kıymetli sahabelerden olsun, kıymetli evliyalardan kaydılar. Bu tarafa kaydılar. Penaha da sığın, Allah'ın penahına da sığınmadılar, kaydılar. Yani ben bunları biliyorum. İsimlerini ver, vermeye kalksam, millet beni öldürmek için kiralık katil tutsa hakları var. Ama diyemiyorum işte. Yani o yüzden işte ben geçmişte buyum deyip güvenmenin bir anlamı yok.
E, kibre düşmenin bir anlamı yok. Haddimizi bilmek. Allah hep az önce de anlattım. E, bozguncuları sevmez, kibirlileri sevmez, haddini aşanları sevmez. Allah'ın sevgisinden uzaklaşırsak, Allah'la, hani şimdi herkes Tanrı olmanın peşinde ya, en büyük, en kıymetli şey bu dünyada Allah'a kul olabilmektir. Kulluktan atıldığımızda Azazil dahi olsak iblis oluyoruz. Allah korusun. O yüzden haddimizi bilmek lazım. Allah iyilik edenleri sever, Allah tevekkül edenleri sever, Allah mütevazileri sever, Allah muhsinleri sever, Allah sabredenleri sever, Allah tevekkül edenleri sever, Allah kibirleri sevmez. Allah makamıyla, mevkisiyle, parasıyla, malıyla, mülküyle övünenleri sevmez. Allah cimrileri sevmez. Yani hep nereye el atsak, nereye el atsak o nefsin on dokuz tane basamağı. Bunlardan arınmamız gerekiyor canım abim.
İnşallah.
Hasat dönemi, e, öyle bir videoya denk gelmedim ama hasat, kimlerin hasat edildiğinin farkındayım.
İnşallah.
Birçoğunun da apoletini biz söktük. Sökmeye de devam edeceğiz böyle devam ederse. Aşk ile.
İnşallah.
Başka sorun kaldı mı?
Çok vaktinizi aldım. Teşekkür ederim abi. Çok çok teşekkür ederim. Herkesten özür dilerim ki e, vakitlerini aldım.
Aşk ile. Yok estağfurullah. Ee, çok güzel sorularım vardı. Unuttuğum var mı onu da bilmiyorum ama.
Sağ olun.
Çünkü bayağı soru sordum.
Yok, güzel. <laughs> Güzeldi, iyiydi.
Ee, Elif Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Elif Can hoş geldiniz.
Sümeyye Hanım da herkese selam söylüyor. Özellikle abiye.
Aleykümselam. Yasemin Hanım hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sorusu olan yoksa ben kapatıyorum.
Sağ olun.
Muhammed Can, Seylan, Gül ablam hoş geldiniz. Hepiniz Reza, Micöz, hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Amiral Hatun, Yeşilyurt, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize el sallıyorum. Aşk ile. E, bacıma da selam gönderiyorum, Sümeyye bacıma. E, sizin konuşmanız benim çok hoşuma geliyor.
Sağ olun.
Ben Azerbaycanlı canlar konuştuğu zaman dünyalar benim oluyor. E,
Teşekkür ederim abi. Sağ olun abi. Sağ olun.
ben hoş geldiniz. Sorusu olan yoksa kapıyorum.
Abim məndən də sizə salam olsun və bütün insanlara
Aşk ile olsun kardeşim, canım bacım hoş geldiniz.
aşk ile abi. Aşk ile abim, aşk ile.
Var mı sorun? Kurban olayım Allah'ım.
Hoş bulduk.
Sorun var mı?
Sağ olun.
Hayır abim, e, Cəfər Beylə ikimiz bunları yazmışdıq. Onları sorduk. Şimdilik bunlar idi. Teşekkür ederim sizden.
Teşekkür ederim. Adı aşk olan Allah'a emanetsiniz. Aşk ile kalın.
Siz de.
Ee, katılmak isteyen başka can varsa sorsun.
Hadi, vakitler.
Ee, Eti Ticaret Consulting bu canlı videoda yer almak istiyor. Ee, ve kabul etmeye çalışıyorum, olmuyor. Ee, Başka da sorusu olan yok. Biz aşk ile kapatalım. Ee, Allah'ın, Resulullah'ın ve Ehl-i Beyt'inin selamı üzerinize olsun. Rahmeti üzerinize olsun. Her daim aşk ile kalalım. Ne yaparsak yapalım aşk ile yapalım. Ee, Maide Suresi elli dördüncü ayeti okuyun. Bugün anlattığım ayetleri de e, okuyalım canlar. Aşk ile güzel can. Buyur. Senin de sorularını alalım. Ee, dönemiyorum.